İşte rejim küfür olunca, İslam olmayınca böyledir. İslam'da insan Allah'ın yeryüzünde halifesidir. Eşrefi mahlukattır. Hoş, biz de onu Müslümanlar olarak çok kaybettik o ölçüleri ama hakiki İslam budur. İslam'a döndüğümüz gün böyle olacak. Binaenaleyh bu rejimin insana değer vermesine imkan yoktur. Ancak ister değer versin ister vermesin. Allah settar sıfatıyla tecelli ediyor. Nüfusu Yahudi önlemeye çalışıyor, önleyemiyor. Azgın bir şekilde senede bir milyondan ziyade Türkiye nüfusu artıyor. Bak Yahudinin gücü yetmiyor. Belki yüzde beş zarar veriyor. Kemalizmde verdiği iman davasına zarar. Bir sürü kurbanlar verdik. Ama asıl iskelet mümin kaldı. Hayret ediyorlar bu bereket, bu iman bereketi nasıl oluyor diye. Arkadaşlar onlar ne yaparlarsa yapsınlar, Cenab-ı Allah mekeru mekerallah fellahu hayrul makirin buyuruyor. İnsanlar bir plan yapar, plan yapıcıların en hayırlısı da Cenab-ı Allah'tır. Akıbet onun planı galip gelir. Nasıl İsmet Paşa on aylık Kur'an kurslarını açtıysa kendine göre bir düşünceyle, arkadaşlar bugün yıkılmış olan hilafeti Amerika Türkiye'de yeniden kurdurmak istiyor. O da Türkiye'yi kullanarak alem-i İslam'ı tek elden istismarın hesabını yapıyor. Bunun da çok tafsilatı var ama birkaç defa ikaz dedik. Ben de size baştan dedim ki bütün meseleleri anlatmam mümkün değil. Ben size İran meselesi için sadece bir hüküm koydum. O hükmün esbab-ı mucibesini söyleyemedim. Ben size Körfez içinde bir hüküm koyayım. Onun da esbab-ı mucibesini söylemeyeyim. Söyleyemem. Vakit yok. O da şudur. Körfez için Türkiye'de bilinen her şey yanlış. İşin iç yüzü böyle değildir. Körfez için söylenenlerin hepsini kafanızdan atın. Hepsi yanlış. Ben size deliliyle, ispatıyla Körfez'in iç yüzünü anlatacağım. Hedef yalnız ve yalnız Türkiye'dir. İran'da da Türkiye'dir. Körfez'de de Türkiye'dir. P K K'da da Türkiye'dedir. Azerbaycan'da da Türkiye'dir. Tabii başka zahirde, ilk planda başka sebeplerle oluyor bu işler. Ama nihayetün nihayet Türkiye'dir. Bosna'da da böyledir. Türkiye'nin şahlanışını, dirilişini önlemek. Arkadaşlar bir insanı hadisi kutsi ile sabit. Allah bir insanı yükseltmeyi murad eder de insanlar onu alçaltmaya çalışırsa veya Allah bir insanı alçaltmayı murad eder de başkaları onu yükseltmeye uğraşırsa Cenab-ı Hak taaccüp edermiş. Bu ne gülünç iştir. Şunlara bak. Ben okulumu yükseltmeyi murad ediyorum. Bunlar alçaltmaya uğraşıyorlar.
Size layıkıyla delillerini tadat edemediğim yüzlerce, binlerce sevk-ı kaderle olmuş hadise göstermektedir ki Allah bu milleti yükseltmeyi murad ediyor. Varsın Ermeni ile birlikte Süleyman'ı da Müleyman'ı da kimi de varsa sürüsüne bereket. Felek her türlü esbâb-ı cefasın toplasın gelsin. Dönersem kahbeyim millet yolunda bir azîmetten. Bir Azerbaycan'ın kitap var. Beş dakika.